Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir Far Cry New Dawn bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Umut Bulun göreviyle Hope County'ye ulaşacağız. Hadi bakalım. Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle in. Krallar bir çıkın. Çıkın lan. Buradaki şeyleri de sizler de alabilirsiniz gençler yani. En azından işinize yarar. Geliyor mu? Arkada kalma.
There's a tunnel up there that leads to the The highwaymen are blocking our way. We're gonna need some firepower. Let's keep moving.
SMG mermisi ama SMG'miz yok. Nasıl? Mükemmel değil mi ama? Gel hadi.
I passed through that old mine when I left to get help. There's a workbench inside. You can use it to build a weapon. Rush was supposed to be the final piece so that we could finally fight back. But now, we're worse off than we were before. I'm sorry about your people. I promise I'll figure out a way to make this right.
Lazım olur gençler.
There's that workbench I told you about.
Ah.
Rush said you were resourceful, so let's build something.
Alacağız onları. Şimdi şu tezgahta işimizi halledelim gençler.
You can use benches like this to build make. Yeah, we need more resources. We're gonna have to poke around and scare some up.
Önce bir üsttekiler varsa üsttekilerini halledelim. Tamam.
You can find useful things almost anywhere.
Çıkaralım.
Go ahead and break the lock. Hey, remember to look up high, too.
Ulan ben ne yapıyorum? Yukarıya bakmadım mı işte?
Sometimes you have to break something to keep a high
Hop. Görmem iyi oldu.
That should do it. Let's haul this stuff back to the workbench.
Onu alalım.
I want to see what you can slash together.
Abartma hadi çık. De ben bunu yapmak istemiyorum ki ya. Bu çok iğrenç. Daha güzel bir şey yerde bulursam alacağım ya.
Holy shit, is that some kind of saw launcher? That's amazing. Man, those highwaymen are in right now.
Ben gene de şununla gezeyim de.
Now we're ready to attack the bridge.
Bak görüyor musun? Her yerde bir şey var. Neyse. Hadi gidelim. Ne kadar çok materyal bize o kadar iş yaptıracak gençler.
Guards this place, not painting it. What the shit?
De ben bununla savaşmayacağım çünkü olmaz. Brightness'ı biraz kapatsak iyi olur. Az kaldı ki iki oluyorduk. Çok şey ya. Çok gözüküyor böyle şey. Işık onu bir kapatak ya, gözlerim şoldu anasını satayım. Senin kafana tüküreyim, o nasıl bir şey ya. Hala ben dedim sessiz girem. Ama yemedi. Onu vurmam lazım. Ha şunu alsana hadi. Ne bekletiyorsun beni? Ne? Kesip içme. Ya alan bir git. Al şunu. Bu hediyem olsun. Baba taramalıya geç. Bak bak puşta bak.
Ya bir git hele ya. Hadi ya canım az hadi. Canım dolacak mı? Bugün yarın öbürsü gün. Ne? İnanılmaz. Ya he he ya. He böyle bir saçmalık olabilir mi? Sessiz gitmeye çalışırsın beceremezsin. Sessiz gitmemeye çalışırsın ağzına ederler işte. Namussuz ya namussuz. Tamam da bak gidecek yeri yok. Aşağıdan gitsek gidemeyiz. Ha bir dakika. En iyisi. Lan oğlum. Nasıl görebildin ya? Tamam da sen gene gördün ki. He he abart. Abart kral. Yükle hadi. Oğlum görmüyorum ha. Güneşin parlaklığından adamı göremiyorum ya nasıl? Buradan halledeceğiz ancak. Ya hay. Hadi canım ya. Abartma ya. Göremiyorum ki abi. Vara göremiyorum. Ya he. Var ya yok böyle bir saçmalık var mı gençler? Allah Allah için. Görmesin desen de görüyor ki bunlar. Oradaki suç şimdi ben de mi yani? Ben geçmeye çalıştım ha siz gör şey yapın abi. Buradan da gidebilecek hiçbir yol yok. Yani illa ya gözükerek gideceğiz ya gözükerek gideceğiz.
Ha, görüyor, gördünüz mü? Ben nasıl geçeceğim şimdi bu şerefsizlerin yanında? Şu ortam ışığı mıdır? Şunu bir kapat abi, gözünü seveyim, gözlerim kör oldu ya, Allah razı olsun ama. Yok mu bunun bir ayarı ya? Parlama olmasın abi. Gerekirse parlama olmasın. Hay senin gibi oyun. Senin yapanın. En iyisi bunları kapat ki gözlerimiz kör olmuyor yani. Sağ olsun oyun sayesinde gözlerimiz kör oluyor. Ne bak gene aynı hareket, gördün mü? Hadi. Haydi sar şunu. Bak görüyor musun? Bak ben hiçbir şey yapmadım ha. Ağzıma etti herif hemen. Buradan halledeceğiz. Ağzına. Görmüyorum ki adamı. Çok, çok güzel parlaklık yapmışlar, Allah razı olsun. Canım çok azaldı. Bundan sonra bakamam. Canım da olsun. Hadi abi, hadi biraz hızlı seri dolar mısın hadi. Çok saçma bir silah yani, kusura bakma da. Ne var bıraksan da ben alsam. Çok saçma yani, kusura bakma da. 1 7. Ya abi bir sal.
All right, the way's clear.
Sus hele ya.
There's the tunnel up ahead.
Sus Allah için bunu da sal.
Let's go.
Onunla oynanmaz. Çık hele la. Çık çık. Ablacım çık. Bir de ben yalnız takılmayı seveyim. Sen niye geliyorsun yanıma?
Heads up! Enemy there!
Bir sus la. Değişik misin ablacım? Kimse yok.
Need a minute to read.
Etraf araştırmadan iş yapılır mı ya? Millet çıkıyor, ben niye çıkamadım arkadaş?
Gotta count my lucky stars.
Çık ya. Çık, Allah için çık. Benim yanımda kimsenin olmasını istemem ki, ben sevmem öyle şeyi. Tek başıma oynayacağım arkadaş. Allah. Birkaç saat sonra.
Okay. Come on, we're almost there. There it is.
Hope County. Hope County. Hoppa hoppa.
Home.
Hem sweet hem. Değil mi?
I hope Mom is okay.
Annem bizi ilgilendirmiyor millet. <laughs> Değil mi? Takılıyorum ya.
Oh, Carmina! Oh, thank God. I was so worried.
Mom,
Kids, go back inside. I'll be right there. What's wrong?
there is a whole train full of people to help us. But the highwaymen, the twins, they took Rush. Everyone else was killed.
Oh my God.
It was terrible.
I'm so sorry. I'm so sorry.
Sen niye özür dileyin?
I never should have gone out there, Mom.
Oh, honey.
What are we gonna do now?
I don't know. I don't know.
I mean, no one's coming to help us. We're on our own. It's just us.
Shh. Let's get you both inside. You can tell me the whole story. Thank you for bringing her home.
Bir şey değil abla da. Bölüm 1. Refah.
All right, guys. You know how to handle a gun. You know your way around this valley better than anybody.
So?
So? Sitting around moping isn't doing any good. Look, Rush was supposed to help us build someplace safe. Now, it's up to us. There are brave people here scattered around. We just have to find them.
Bring everyone together. Show them we can stand up to the highwaymen. Mom, it's not gonna be easy.
I know. But it's our only choice.
Refah.
Cap, have you got a minute? So this is it. Home. Mom's right. The two of us can work together to build this place back up. Anytime you need a hand, give me a call. I'll come fight by your side, Cap. You don't mind if I call you Cap, right? Captain of Security just sounds, well, a little formal. Listen, you have been put through the ringer. If you want to freshen up with a change of clothes before we get started, there's some stuff over there. You should probably talk to Mom. She'll give you the rundown on what we can do for Prosperity.
Whatever else happens, I'm glad Carmina made it back.
Hello, sir.
Hello sir. Yaz ayı olduğu için anam bu çok güzelmiş. Diğerleri bak. En iyisi o. Saçlar zaten gözükmeyecek, onun için gerek yok. Abi sakal yakışır ya şöyle. Daha güzel bir, en iyisi bu bari. Erkek gibi bir şey olman lazım. Erkek. Aa, bu biraz da erkeksi. Yakışıklı oldu ha.
It's up to us now. I've got some Things to tell you. My name is Kim. I guess you could say I run things around here. I know you've already been through a lot, Captain. But the truth is, we need all the help we can get. And at the moment, you're it. We thought your people on that train were going to give us an edge. We were all going to work together to grow things, make things. We were going to fight back against the twins. But all of that is gone now. So, it's up to us. Got a lot of work to do. Let me show you how things work around here.
Anlat.
This is Prosperity.
Burası refah eğer haydutlara karşı.
We're gonna have a fighting chance against the highwaymen. The first thing we've got to do is get this place up and running. We have several facilities to make Prosperity thrive. These are the places where you can craft weapons and vehicles, cultivate plants for health, and many other things.
Hunting game used to feel like
This is Hope County. In order to get the most out of our facilities, we need ethanol to upgrade them. Your map shows the highwaymen outposts, where they store the ethanol they stole from us. Secure these locations to get what we need. And here's where you can find specialists. People with the expertise to really give us a fighting chance against the twins. Bring them home, and they'll make Prosperity and you stronger. But without Thomas Rush, none of this is gonna work. He's built up settlements before, and without his knowledge, we won't be able to take Prosperity to the next level. Lately, the twins are sending a lot of prisoners to their coal mine. I'd start looking there. So that's it. We rescue Rush, find people who can run the facilities, and bring them enough ethanol to maximize what we can craft. If you can help us, we'll do everything we can to help you.
but now I'd give anything to have that kind of.
Firar.
Uh-huh.
Ama bir sonraki bölüm. Tamam gençler. Peki biz ha şuraya gideceğiz. Tamam, bunu işaretleyelim şöyle.
We're lucky to be alive after that crash.
Evet, bir sonraki görev onu yapıyor olacağız gençler.
Carmina's gonna have a team first. We've got to build up Prosperity.
Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay. Takipte kalın. Şunu okuyak. Eşkıyalar tüm ülkeye yayılmış yağmacı grupları oldukça acımasızlar ve tepeden tırnağa kadar silahlılar ve kilometrelerce öteden duyabileceğiniz şekilde müzik çalıyorlar. Hope County'deki parça ikizler tarafından yönetiliyor. Mickey ve Lou, Mickey'nin kurnazlığı ve Lou'nun acımasızlığı birleşince kısa süre içinde burayı ele geçirmeleri zor olmadı. New Eden'ı geldikleri yere geri gönderdiler ve bizler bir şeyler yapmaz isek bizleri de öldürecekler diye not düşmüş. Evet gençler, kendinize iyi bakın. Bay bay. Takipte kalın ha.